Hepinize merhaba arkadaşlar, ben xaina. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Mei'nin Çin sunucusundaki tanıtımı çıktı sonunda. Ve fazlasıyla şey değişmiş. Sonunda beklediğimiz güzel şeyler olmuş. Yeni değişiklikler olmuş. Ama siz ne diyeceğimi biliyorsunuz. Videoya geçmeden önce ben hemen introyu göndereyim. Arkadaşlar bunlar dün yayınlandı. Daha yayınlanan daha çok şey var. Onları da göstereceğim. Bunlar Discord sunucumuzda konuşuldu. Daha önceden haberdar olmak isterseniz aşağıdan Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Belkin aylık Belkin yarışmamız hala devam ediyor. Sunucuda gelip chat yapıp aylık en fazla konuşan kişi olarak Belkin'i alabilirsiniz. Evet, şimdi izninizle videoyu başlatıyorum. Mei'nin videosu. Direkt 8.7 betasına dair şeyler tanıtıldı. 8.7'de olacak şeylere dair tanıtımlar yapıldı. Fazlasıyla şey var. Daha fazla ben şey demeden önce başlayalım.
传说在岁序更替的年夜里，藏着许多的邪祟怪物。一位强大的守护神，独行于漆黑的长夜，驱邪除恶，护佑着大家。这就是
手彻长夜安双岁，刀分五更定二年。一起加油吧！嘿，诛邪破，刀影如电，为子一斩，诸恶寂灭。
芽衣，就等你了。
嗯，新年快乐！
新年快乐！
刀鸣萨塔，分定昏晓。暗夜已尽，破晓将至。偶尔停下来休息一下，说不定可以看到别样的风景。
Evet. Efektlere ultisine birkaç impact frame gelmiş ve yani bir son gelmiş ultisine, direkt karaktere geçmiyor.
是
手彻长夜安双岁，刀分五更定二年。
Valla gayet güzel olmuş.
一 起一起加油吧！书写，
Bir normal rotasyonunda hissettirdiği boşluğu hissettirmiyor garip bir şekilde.
刀影如定，
Neler farklı tam olarak dikkat edemedim ama buradaki yazının arka planı galiba siyahtan biraz daha maviye doğru çekilmiş.
为此一斩，诸恶尽灭。
Ultisinin bir sonu var artık. Dümdüz hiçbir şey olmadan karaktere geçmiyor. Yani güzel olmuş. Karakterin özelliklerine bakalım. Burada yazdığına göre Grail of Infinitude zaten ana trait'i, ana özelliği Grail of Infinitude ve alt trait olarak Symbiosis açık olacağını söylemiştim. Bunun yanında Heavenly Shift ve Domain Resonance var. Ben ekrana hangi karakterlerle takım yapabildiğini koyarım. Hangi takımlarla olabileceğini koyarım. Burada zaten Wyverein yazmış Rita ile takım olamıyor diye. Gelelim Lunar Vow'un Divine Key'ine. Symbiosis ve Heavenly Shift olacak. Yani Mei ile yine takımı yapabiliyor. Ekrana yine koymuşudur zaten. Ya da az önce koyduğum Heavenly Shift karakterlerine bakarsınız. Burada önerilen takımlar Lunar Wow ana DPS iken ve yan supportken. Yani her takımında Coralie var. Abi Coralie ne kadar karakteri sevmesem de en iyi karakterlerden biri. Yatırıma en değer karakterlerden biri. Kristal yatırmaya. Kristal yatırmak derken para yatırmak değil. Öyle anlamayın. Kristali harcamaya değen en fazla değen karakterlerden biri. Burada giftler var. Quick Time Event. Ultisi var. Bu slash'lar galiba ultiye dahil. Tamam. Burası combo atak. Bu da Stellar Outburst başına bir kez oluyormuş. Evet, ben hemen ekranı değiştireyim. Burada diyor ki giriş ödülü olarak 5 tane direkt karakter wish'i verecek. Yanında da Stigmata'yı 50 level yapma bileti verecek. Giriş ödülü olarak Mei'nin Stigmata seçim kutusu. Aynı şekilde Lunar Vow'un Stigmata seçim kutusu ve 10 tane silah banner'ı wish'i verecekler. Ayrıca Mei'nin ilk 10 wish'i %50 indirimli olacak. Yani burada bu da şurada gelen 5 wish'i hemen direkt atabiliyor olmamızı imkan tanıyacak. Bu yama yoktu galiba. Yoktu, evet. Karnaval Supply geri dönüyor tam olarak. Her zaman olduğu gibi yine 20 wish verecekler.
Burada başka bir giriş etkinliği var sanırsam. Ama o giriş etkinliği gibi de değil. Battle Pass desen o da değil. Hani çerçeve verdiğinden Battle Pass mi diye düşündüm de olmaz. Bunun ne olduğunu anlayamadım ama bir yerden beleş S rank seçim kutusu alacağız. 5 wish daha alacağız. 188 kristal ve çerçeve alacağız. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Devam edelim. Burası şuradaki S rank seçim kutusu. Yani buradaki karakterleri istemezseniz affixlerde 23-23 atak veren itemi de alabilirsiniz. Ya da direkt bunu da alabilirsiniz. Yani şunları ya da şunu almak yerine şunu alan var mı bilmiyorum. Bu şey gibi 1 milyon dolar mı yoksa ishal olmak mı gibi bir soru. Ama yani kendi tercih. Evet, burada materyaller görüyoruz. Kim bilir nereden gelecek, nasıl gelecek, niçin gelecek. Hiçbir fikrim yok. Ama vereceği materyaller A rank materyal var. Abi A rank yok oyunda. Yok yok yok. A rank getirin oyuna bak. Ya Helia kim ya? Helia kim? Bu karakteri görmüyoruz biz. Bak şu karakteri görmüyoruz. 4 yıldız Corali'yi hadi gene görüyoruz. A rank Corali'yi gene görüyoruz. Ama Helia yok abi lan. 7.3'ten beri A rank karakter yok. Rezalet bir iş ya. Neyse. Bakalım 40 tane bundan, 80 tane bundan, 2 tane Honkai şart veriyor. 35 tane Einstein Torus veriyor. 120 tane bundan veriyor. Bu güzel. Bu kısım güzel. Bu zaten Astral OP'lere ya da elflerin Astral OP kısmını güçlendirmek için kullanılıyor. Bu da affix yapmak için kullanılıyor. Burada bir eventimiz var. Hatta iki tane eventimiz var. İlk eventte 600 kristal, bir tane amblem, M2 ana amblemi, bir tane yine 23-23 atak affix seçenek kutusu, 4 tane Source Prism. Bak 4 tane. 4. Hani 600 kristali threat. Boş ver 600 kristali. 4 tane Source Prism veriyorlar. Bundan hala bir şey mi var? Yanında da Lantern'in yırtık outfit'i. Diğer bir eventte de 402 kristal. Bir Source Prism ve bir tane amblem daha. Bunların ne olduğunu keşke bilsem. Bunun ne olduğunu bilebilsem eminim daha rahat uyku çekebilirdim ama. Evet. Spending eventimiz var. 30.000 kristal harcadığımızda Coralie'nin bu Gothic Lolita kostümünü alabiliyor olacağız. Coralie kostümünün yanında <laughs> Songchu'nun Battle Suite'ine, Songchu'nun Astral Op'ine ve kendi Rank Up Stamp'ini alabiliyor olacağız. Yanında da Lantern olacak. Eğer bunları tercih etmezseniz Elf seçenekleri de mevcut. Hatta S Rank Valkyrie seçenekleri de mevcut. Ama kim Herrscher of Truth ya da Herrscher of Human ya da Vill-V alır bilemeyeceğim. Ama yine Songchu'yu alabilmek için büyük ihtimalle 40 bine yakın, 45 bine yakın bir kristal harcamamız gerekecek. Buraya geldiğimizde burada bir event daha var. Ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Burada paralı outfit kutusu falan var. Burada Turn Up the Music var Senti'nin. Platinus Equinox'un bir kostümü var. Spinalsera'nın outfit'i var. Şu Arabik temalı olan var ya. Burada da birkaç outfit var. Bunları tam seçemiyorum. 500 XL'imiz var. Top up event değildir umarım. Jojo Senti kostümünü parayla almış olsam da hani en azından insanlara beleş verilmesini isterim. Umarım olur. Burada alabileceğimiz işte total kristaller gözüküyor. Keşke bir de bunların İngilizce kısmını bulabilseydim. İngilizce direkt kaynağını bulabilseydim daha rahat olurdu. Ya lan işte şu final vaktimle çakışmasa dün videoyu çekmiştim, atmıştım. Ama final vaktimle çakışıyor, yapacak bir şey yok. Burası böyle 8.7'de alacağımız içerikler dolu gözüküyor. Özellikle 2 hatta belki 3 eventimizin olması hoş duruyor. Lütfen şu oyuna A rank getirin. Lütfen. Bak ihtiyacımız var. Yeni başlayanların ihtiyacı var. Oyun ölmedi, yaşıyor. İnanın. <laughs> Evet. Ben arkaya main'in videosunu koyarak sizlere veda edeyim. Umarım atladığım bir şey yoktur. Umarım kaçırdığım bir şey yoktur. Varsa yorumlarda belirtirim yüksek ihtimalle sabitleyerek. Ama şu an aklıma gelmiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım size bir şey katabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu yorum atıp like atıp bana destek olabilirsiniz. Eğer beğenmediyseniz, yaptığım eksik bir şey varsa, aklıma gelmeyen bir şey varsa, yaptığım çeviri yanlışsa ya da direkt gözümün önündekini görmediysem yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.